إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد. Hamd alemlerin Rabbine, salat ve selam Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ve onun tahir güzide ashabının üzerine olsun. Rabbim bizleri tevhidin, imanın ve güzel ahlakın yolunda giden müminlerden eylesin. Aziz kardeşlerim, değerli Müslümanlar, bugünkü hutbemizin konusu korona virüsünün düşündürdükleri üzerine olacak ve bu hutbemizde içinde bulunduğumuz, yaşamış olduğumuz bu salgınla alakalı bir tıp doktoru olarak değil de bir hatip olarak buna değinmeye çalışacağım. Allah Subhanahu ve Teala bizleri böyle salgınlardan muhafaza eylesin. Aziz kardeşlerim, değerli Müslümanlar, Çin'den başlayıp bütün dünyanın kıtalarını dolaşarak öldürücü bir virüs olarak insanlığı tehdit eden korona virüsünden mutlaka dersler almamız lazım kardeşlerim. Bu virüs biliyorsunuz bir kıtadan başladı, bugün diğer bütün kıtaları dolaşmaktadır. Ve biz de buna bir dini çerçeveden bakarak değerli kardeşlerim ibretler almamız gerekiyor. Virüs öncelikle insana hayvandan bulaşan ve solunum yolunu etkisiz kılarak ölümüne kadar sebebiyet veren tehlikeli, öldürücü bir virüs değerli kardeşlerim. Ve Çin hepinizin de malumu helal ve haram hududunu bilmeyen komünist bir rejime ait olan bir yönetimdir. Ve Çinliler hareket eden ne varsa yeryüzünde, gökyüzünde hepsini yemekteler kısaca kardeşlerim. Neler yediklerini zikrederek şu an midenizi bulandırmak istemiyorum. Anladığımız ve iddialara göre kardeşlerim bu virüs yarasadan insana bulaşmaktadır. Ve yarasa cumhur ulemaya göre İslam dininde yenmesi haramdır değerli kardeşlerim.
Eğer biz İslam dinini hakkıyla bilir ve yaşarsak, muhakkak ki Allah'ın bize helal kıldığında ve haram kıldığında doğru yolu bulduğumuz gibi sıhhatimizi de muhafaza edebiliriz aziz kardeşlerim. İslam, insanlığın dinini, malını, canını, ırzını, kanını ve neslini korumak amacıyla makasıd-ı şeria dediğimiz toplam 5 tane maddeyi temel bir dinamik olarak ortaya koymuş, onların canlarını muhafaza etmeyi de gaye edinmiştir. İnsanın eğer dinin emrine tutunursa, vahyin yolunda giderse kurtuluşu biiznillah kolaydır kardeşlerim. Yeryüzünde bugün meydana gelen savaşların, afetlerin, salgınların, toplu ölümlerin temel nedeninin altında insanın kendi eli yatmaktadır aziz kardeşlerim. İnsan kendi eliyle yeryüzünde bakınız büyük bir fesat çıkartmakta, küfrü çoğaltmakta, zulmü arttırmakta ve adaleti ortadan kaldırmaktadır. Yeryüzü bu insanın doyumsuz iştahından dolayı büyük bir değişime maruz kalmaktadır. İnsan Allah'ın kendisine öngördüğü vahyin yolunda gitse, haramlardan sakınsa, helalden yemiş olsa, zulümden kendini uzak tutsa, Allah'ın şeriatına uygun bir hayatı seçmiş olsa, Allah'ın izniyle yerlerin ve göklerin kapalı olan bütün kilitleri açılır, bütün bereketler bizim üzerimize iner, yeryüzünde bize bulaşabilecek bir fesat ve salgınlığı Allah biiznillah müminlere adaletinden, rahmetinden, fadlından geri bunları def eder aziz kardeşlerim. Aziz Müslümanlar, kıymetli kardeşlerim, insanlar bozuldukça evren bozulmaktadır. İnsanlar ilahi kuralı bugün çiğnemektedir. Zulmü genişletmektedir, haramı yüceltmektedir. Bakınız minnacık bir mikrop kardeşlerim, bir mikrop. Bu mikrop bir atom bombası değil, bir kitle imha silahı değil. Minnacık bir mikrop kardeşlerim, yeryüzünün bütün süper devletlerini bilim ve tıp alanındaki uzmanlarını aciz bıraktı. Hiç bilmediğimiz, görmediğimiz ordularla Allah yeryüzü insanına bir ibret veriyor, bir uyarıda bulunuyor. Yani sizin ölümünüz dakikalık, saniyelik benim elimin altında. İstediğim an ekonominizi de çökertirim. İstediğim an sizleri endişelere de kaygılara da düşürürüm. İstediğim an sizleri yeryüzünde küresel düzeyde tarumar edebilirim diye bir uyarıda bulunmaktadır. Biz Müslümanlar Olayları böyle görürüz, böyle teslim oluruz, Allah'a tevekkül ederiz, yardımı ondan bekleriz ve tövbelerimizi yapar ve günahlarımızın farkına varırız. Ancak kafirler bunları görürler, inatları artar, düşmanlıkları artar değerli kardeşlerim. Bakınız, dünyanın en meşhur bilim adamları ve tıp doktorları bugün bunun tedavisini bulamıyorlar. Aşısını keşfedemiyorlar. Bu gücün karşısında boyun eğiyorlar aziz kardeşlerim. Bakınız Kur'an'ın ayetini bir dinleyelim. ظَهَرَ الْفَسَادُ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ بِمَا كَسَبَتْ أَيْدِي النَّاسِ لِيُذِيقَهُمْ بَعْدَ الَّذِي عَمِلُوا لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. İnsanların kendi istedikleri, kendi elleriyle yaptıkları kötülükler, günahlar sebebiyle karada ve denizde bozulma ortaya çıkmıştır. Dönmeleri için Allah, yani kendisine dönmeleri için Allah yaptıklarının bazı kötü sonuçlarını, akıbetlerini dünyada onlara tattıracaktır. Rum suresi 41. ayeti kerime. Ayet daha nasıl açık olabilir? Nasıl uyarıcı olabilir? Nasıl daha düşündürücü olabilir? Size soruyorum. Allah diyor, yeryüzünde ve gökyüzünde fesadın sebebi, bozulmanın sebebi nedir? İnsanın kendi elidir. İnsan Allah'a meydan okudukça, vahyinden uzaklaştıkça, helal ve haram hududunu çiğnedikçe, haramları yedikçe Allah onları canlarından, değerli kardeşlerim, imtihanlardan geçiriyor ve onları ikaz ediyor. Bugün karada ve denizde yaşadığımız, gözümüzün gördüğü kötülüklerin, günahların, küfürlerin, ihanetlerin sonucu olarak biz bakın bunları yaşıyoruz kardeşlerim. Biz Müslümanlar olarak olaylara böyle bakıyoruz. Belki bizim bu bakış açımızı gayrimüslimler, belki İslam düşmanları olumlu görmeyebilirler. Herkes kendi diniyle yargılanacak. Herkes kendi diniyle bakacak elbette. Ama biz Müslümanlar olarak Rabbimizin vahyiyle bakacağız. Bakın bir başka ayet. وَمَا نُرْسِلُ بِالْآيَاتِ اِلَّا تَخْوِيفًا. Oysa biz ayetleri, mucizeleri, Allah diyor, ayetleri ve mucizeleri insanlara ancak korkutmak için göndeririz. İsra suresi 59. Allah diyor ki ayette biz ayetler göndeririz, mucizeler göndeririz. Nedir bu ayetler, bu mucizeler? İnsanın aklının alamadığı, göremediği nice mikroplar, salgınlar, savaşlar, afetler, toplu ölümler, depremler ve o seller. Yeryüzünde bunları çoğaltırız ve onlar korksunlar, Allah'a dönsünler, tövbe etsinler, günahlarını hatırlasınlar, zalim olduklarını anlasınlar, yeryüzünde Allah'a meydan okuduklarının farkına varsınlar. 5 vakit namazını terk etmenin bedelinin ağır olacağını dünyada onlara gösterelim diye Allah وَمَا نُرْسِلُ بِالْآيَاتِ اِلَّا تَخْوِيفًا.
buyuruyor. Yani biz ayetlerimizi, mucizelerimizi, o ibretlik olayları, hadiseleri ve yaşananları, o acıları ve salgınları insanlar korksunlar, ders alsınlar diye göndeririz buyuruyor kardeşlerim. İnsanlar umulur ki itibarı alırlar, umulur ki ibret alırlar, umulur ki yeryüzündeki bu değişimin ilahi bir emirle olduğunun farkına varırlar da alınlarını secdeye koyarlar, dualarını arttırırlar, günahlarına tövbe ederler, salih amellerini çoğaltırlar ve böylece Allah'a dönerek Allah da yeryüzünün ve gökyüzünün bereket kapılarını açar. Eğer diyor o ehlül kura, yani o köyün, o kasabanın, o ülkenin insanları hakkıyla Allah'a dönmüş olsalardı Allah diyor ki biz yerlerin ve göklerin bereket kapılarını açardık onlara buyuruyor kardeşlerim. Bir başka ayet. فَلَوْلَا إِذْ جَاءَهُمْ بَأْسُنَا تَضَرَّعُوا وَلَكِنْ قَسَتْ قُلُوبُهُمْ وَزَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Hiç olmazsa Allah diyor bakın onlara bu şekilde azabımız geldiği zaman boyun eğselerdi, tövbe etselerdi, günahlarını fark etselerdi. Anlasalardı bu Allah'tan bir ikazdır, bir uyarıdır. Dinsiz, komünist bir rejimin topraklarından çıkan ve bütün kıtaları kuşatan bu salgının, insanlığın Allah'ın önünde nasıl aciz kaldığını görmelerinin vaktidir diyor Rabbul Alemin. Fakat buna rağmen Allah haber veriyor. Bakın devam ediyor. Kalpleri iyice katılaştı. Yani ne demek katılaştı? Kalpleri Allah'a karşı durmak, Allah'a teslim olmak yerine inkar yolunu, küfür yolunu, masiyet yolunu seçti. Şeytan da onlara bu yaptıklarını süsledi. En'am suresi 43. ayeti kerime aziz kardeşlerim. Bakınız bu ayetlerin hepsi bizi düşündürmesi lazım. Şimdi kim der bugün yeryüzünde Allah'ın şeriatı kalkmadı? Bugün kim der yeryüzünde Müslümanlar yurdundan, evinden, tarlasından kovulmadı? Bugün kim der yeryüzünde Müslümanlar çoluk, çocuk, kadın, erkek, yaşlı öldürülmedi? Bugün kim der kardeşlerim dağlar, taşlar, vadiler, ağaçlar, çoluk, çocuk, insanlar, hatta uçan kuşlar, denizdeki varlıklar zarar görmedi. Kim der bugün Suriye'de kan akmadı, Doğu Türkistan'da kan akmadı, kim der Filistin'de kan akmadı, kim der Orta Doğu'da kan akmadı, kim der bunlar zarar görmedi? Yeryüzünde ağlayan müminler yok mu kardeşlerim? Bütün bunları gözümüzün önüne bir getirelim, bir tefekkür edelim. Allah ikaz ediyor.
İran gibi mücrim bir devletin, görüyorsunuz bugün baş edemiyorlar bu salgınla. Allah onlara öyle bir musibet verdi ki içlerinden vurdu. Onlar Suriyeli, buradaki kardeşleriniz var. Onları yurtlarından, evlerinden, barklarından ettiler. Allah da onları kendi yurtlarında vuruyor aziz kardeşlerim. İbret almak zorundayız. Bugün varız, yarın yokuz. Bakış açılarımız dini olacak, vahyin gözüyle olacak aziz kardeşlerim. Bugün kim diyebilir şirk yok, küfür yok, haram yok, masiyet yok, günah yok, zina yok, kumar yok, faiz yok, zulüm yok, içki yok, zina yok. Kim diyebilir? Etrafımız çepeçevre bir günahla, bir bataklıkla çevrelenmiş ve bin bir çeşit günahların içine düşmüşüz. Ve bu çemberin içinden Allah kurtulmamız için ikaz gönderiyor, uyarı gönderiyor. Bugün insanlık haram yiyor, helalden uzak duruyor. Faiz bugün tavan yapmış, sosyal hayat. Kardeşlerim almış başını gidiyor, çirkefliğin içine doğru gidiyor. Din hayatımızdan çekilip alınmış. Bir mikrofon tutulduğunda kelime-i şehadet getiremiyor. Ben Müslümanım diyenler, kimliklerinde Müslüman yazanlar, kendilerine bir mikrofon tutulduğunda İslam'ın 5 şartını bilmiyorlar. Mikrofon tutulduğunda imanın 6 şartını bilmiyorlar. Sözde Müslümanlar. Allah böyle bir topluma elbette ikazlarını, uyarılarını yapacak. Umulur ki ders alsınlar diye kardeşlerim. Aziz Müslümanlar, kıymetli kardeşlerim, bir salgın geldiği zaman Allah elbette Müslümanları da içine alır. Elbette onları da bu hastalıktan dolayı öldürür. Ama iyi bilin ki İmam Buhari ve Müslim'de sahih gelen bir hadiste Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyurmuştur ki salgın ümmetimin şehadetidir. Çünkü salgında, gelen salgında Müslüman mümini ayırt etmesi o salgının mümkün değil. Yine İmam Buhari ve Müslim'de bakın sahih hadiste geliyor İbn Ömer radıyallahu anhudan. Resulullah aleyhisselatü vesselam şöyle buyurdu. Allahu Teala bir kavme azap gönderdiği zaman o azap orada bulunanların hepsine erişir. Sonra da herkes niyetlerine göre haşrolunurlar. Yani o salgına tutulan bir Müslümansa, Kur'an ve sünnet üzerinde yaşıyorsa, beş vakit namazını kılıyorsa, hayatını İslam'a göre adamışsa Allah Subhanahu ve Teala ona şehadet makamını layık görüyor ve niyetine göre onu haşrediyor. Geride kalan zalimleri ve müstekbirleri de o azapla yeryüzünde helak etmiş oluyor aziz kardeşlerim. İşte bakınız hadislerimiz bu gerçekleri ortaya koyuyor. Aziz Müslümanlar, değerli kardeşlerim, Bu tür salgınlarda biz Müslümanlar Allah Subhanahu ve Teala'ya döner, ona iltica eder, ona tövbe eder, günahlarımızı fark eder, kusurlarımızı itiraf eder, boynumuzu büker ağlarız. Ya Rab bizi bu salgının içine düşürme diye Allah'a olan muhabbetimizi, bağımızı güçlendiririz. Ancak kafirler ve zalimler, inançsızlar ise bu Allah'tan olmasına rağmen Allah'a meydan okurlar. Allah'ın aciz kaldığını güya iddia ederler. Neden Allah insanlığı böyle bir takım zorluklara düşürmektedir diye şeytan onları böyle sapkın yollara düşürerek batıla kaymalarına sebebiyet verir. Aziz kardeşlerim, değerli Müslümanlar, dünya bize daraldığında, acımız bedenimizi her taraftan kuşattığında, toplu ölümler kıtalardan bizim yanımıza bulaştığında, düşman üzerimize kitle imha silahlarıyla geldiği zaman iyi bilelim ki bizim döneceğimiz tek merci Allah'tır. Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz. Allah'tan gelen her şeye boyun eğeriz demektir aziz kardeşlerim. Başımıza gelen her bir acı, bir dert, bir hastalık, bir salgın ve bir savaş Allah'tandır. Bunları görmeli ve bunlara bu anlamda iman etmeliyiz. Fallahu hayru hafizan ve huve erhamur rahimin. Şüphesiz ki Allah en iyi koruyucudur. O merhametlilerin en iyisidir. Demek ki yeryüzünde en iyi koruyucu kim kardeşlerim? Allah. Önce duamız, sonra tedbirlerimiz, önlemlerimiz, temizliklerimiz. Bütün bunlar da bu dinin bizden istedikleridir. Bakınız aziz kardeşlerim, İmam Buhari'nin sahihinde gelen bir rivayette bir gün Ömer İbni Hattab radıyallahu anhu Şam'a doğru yola çıktı. Tabi yola çıktığında bir mekana ulaştığı zaman Şam'da bir veba, salgın hastalığının olduğunu işitti. Ve bunun üzerine Abdurrahman İbni Avf Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan şöyle bir hadis nakletti. Bir beldede salgın haberini duyduysanız oraya girmeyin. Salgın yaşadığınız beldede gerçekleşmiş ise de oradan çıkmayınız. Bakınız, Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam 14 asır önce bilimsel bir gerçeği ortaya koymuş, karantinayı bakın ümmetine, ashabına öğretmiş, tedbirli olmaları gerektiğini hatırlatmış ve böylece onun boş konuşmadığını, vahiy ile konuştuğunu, gerçeği söylediğini, Allah tarafından bilgilendirildiğini de bu şekilde anlamış olduk kardeşlerim. Son olarak diyorum ki o halde Rabbimizin azameti, kudreti, celali önünde insanlık bugün boynunu eğmiştir. Aciz kalmıştır. Yeryüzünün insanı, ne kadar aciz bir varlık olduğunu bugün fark etmiştir. Dünyanın en meşhur bilim adamları ve tıp doktorları ve süper devletleri ve teknolojik manada üstün olsalar da Allah'ın küçücük bir mikrobu önünde aciz kalmışlardır. Tedavi yolunu bulamamışlardır. Aşıyı henüz daha keşfedememişlerdir. Başlarına gelebilecek bir afeti ve bir musibeti def etmeye güç yetirememişlerdir. Biz anlıyoruz ki bu mikrop bir uyarıdır, bir ikazdır. Allah'a dua edip ondan korunmayı, Allah Subhanahu ve Teala'nın bizi ondan uzak eylemesini istemeli, tedbir ve önlemlerimizi almalı ve içine düşülen şu ekonomik dar boğazlarda siyasi tartışmaların bol olduğu, ülke ekonomilerinin yerle bir olduğu bu aşamada oturup şöyle bir düşünmemiz lazım. Acaba yaptıklarımız kendi günahlarımızdan mı, kendi kusurlarımızdan mı? Ey insan, her musibetten Hakk'a ulaşan bir yol vardır. Her dertten ve hastalıktan Allah'a dönen bir yol vardır. Ey insan, günahlarından kurtulma fırsatını Allah sana bu uyarıyla, bu ikazla sana vermektedir. Sakın gafillerden olma, ibret alanlardan ol, boynunu eğ, beş vakit namazlarını çoğalt. Başına gelebilecek bir salgın senin bir şehadetin hükmündedir. Barakallahu li ve lekum fil Kur'anil azim ve nefa'ni ve iyyakum bima fihi minel ayati ve zikril hakim. Aqulu kavli hâzâ ve estağfirullah li ve lekum ve lisairil muslimine min kulli zenbin festağfiruhu innehu huvel gafurur rahim. Elhamdülillahi hamdan tayyiben kesiren mübareken fihi kema yuhibbu rabbuna ve yarda ahmeduhu ve eşkuruhu ve etubu ileyh ve estağfiru fettekullah eyyuhel mu'minun ve kunu ma'as sadikin. İnna Allah ve melâiketehu yusallûne alen nebi ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimu teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala âli Muhammedin kema salleyte ala İbrahim ve ala âli İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Varda Allahümme an hulefâi raşidin Ebi Bekr ve Ömer ve Osman ve Ali ve an sair ashabi nebiyike ecma'in ve an tabi'in ve tabi'ihim bi ihsanin ila yevmiddin. Allahümme a'izzel İslam vel muslimin ve ezille şirke vel müşrikin ve demmir a'dâ'ed-din ve ensur ibadekel muvahhidin vel mücahidin. Rabbena iğfir lana ve li ihvanina ellezine sebekuna bil iman ve la tec'al fi gulubina gillen lillezine amenu. Rabbena inneke raufur rahim.
Rabbena zalemna enfusena in lem taghfir lena ve terhamna lenekunenne minel khasirin. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Ya ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkar vel baghi ya'izukum leallekum tezekkerun. Son okuduğum ayette muhakkak ki Allah iyiliği, akrabaya yardım etmeyi emreder. Çirkin işleri, fenalık vazgınlıkları da sizlere yasaklar. O düşünüp amel edesiniz, yerine getiresiniz diye size öğüt veriyor. Akimisselam.